Donald Trump'ın barış planı ile ilgili çok fena yakalandılar. Steve Witkoff'un sunduğu barış planının aslında ilk olarak Rusça yazıldığı ve daha sonra Beyaz Saray için İngilizceye çevrildiği ortaya çıktı. Ve artık bu barış planını Donald Trump için yazanların Ruslar olduğuna dair kanıtlar ortaya çıktı. Bu da şu anlama gelebilir: Trump şu anda Amerikan tarafına ait olmayan bir belge sunuyor. Bu, Kremlin'in isteklerinden ibaret olan bir metin ve bu daha da şok edici. Çünkü aynı zamanda Trump, Zelenskiy teslim olmayı kabul etmezse Ukrayna'ya yardımı durdurmakla tehdit ediyor. Aynı zamanda Washington Post bugün Kiev ve Washington'daki kaynaklara göre Amerika Birleşik Devletleri'nin barış planının Ukrayna için kabul edilebilir bir formata getirilmesinin aylarca sürecek titiz müzakereler gerektireceğini yazıyor. Washington Post'a göre Başkan Zelenskiy bunu imzalamak istese de siyasi temeli olmadığı için yapamazdı. Çünkü orada hukuken bile baştan kabul edilemez olan birçok madde var. Bu nedenle Amerika Birleşik Devletleri, Ukrayna, Rusya ve Avrupa arasında yapılacak anlaşmanın en iyi ihtimalle bir yıl sonra imzalanacağı düşünülüyor. Benim adım Alexey Piçi. Bu konuyu tartışmadan önce kanala abone olup beğeni bırakmanızı ve yoruma düşüncelerinizi yazmanızı rica ediyorum. Ayrıca Telegram kanalım Piçi News'e de videodaki bağlantıdan abone olabilirsiniz. Orada haberler geldikçe anında paylaşıyoruz. Ayrıca bu YouTube kanalının çalışmalarını desteklemek isterseniz açıklamadaki bağlantılar ve bilgiler üzerinden herhangi bir bağış veya ücretli sponsor aboneliğiyle maddi olarak destek olabilirsiniz. The Guardian, Amerika Birleşik Devletleri'nin Ukrayna için hazırladığı barış planının 28 maddeden oluştuğunu net şekilde belirtti. Muhtemelen başlangıçta Rusça olarak hazırlanmıştı. Çünkü İngilizce versiyonunda garip ifadeler bulunuyor. Bu da büyük olasılıkla bunun Steve Witkoff ve Kirill Dmitriev'in ortak çalışması olmadığını, daha çok Rusların bir çalışması olduğunu, Kremlin'in bunu Trump'a verdiğini ve şimdi Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın bunu kendi barış planı olarak sunduğunu gösteriyor. Bu arada Gazze Şeridi Barış Planı da Amerika Birleşik Devletleri'de yazılmadı. Bu planı Katar ve Mısır hazırladı. Ardından Beyaz Saray'a ilettiler ve Trump'ın temsilcisi Steve Witkoff ve damadı Jared Kushner sonra Orta Doğu'yu dolaştılar. Bu barış planını Amerikan planı olarak sundular. Şimdi Donald Trump'ın barış planındaki tutarsızlıklara dönelim. Özellikle planın 3. maddesinden bahsediyoruz ki orada şöyle deniyor, bekleniyor. Ve İngilizce versiyonda şöyle yazıyor, is it expected, yani Rusya'nın komşu ülkelere saldırmayacağı ve NATO'nun daha fazla genişlemeyeceği mi bekleniyor? Buradan hemen anlaşıldı ki bunu Amerikalılar yazmamış çünkü it is expected ifadesi kullanılmış. İngilizce için bu beceriksiz bir pasif yapıdır.
Dil bilgisi açısından bekleniyor, yani pasif olarak bekleniyor ifadesi Rusça versiyonda daha mantıklı ve garip görünmüyor. Ama İngilizce'de böyle bir pasif yapı aslında hiç kullanılmaz. Metne muhtemelen sızmış olan diğer Rusçacılıklar arasında İngilizce'de belgede ambiguous olarak yazılmış olan neodnoznaçnosti kelimesi ve İngilizce'de belgede to enshrine olarak yazılmış olan zakrepit kelimesi var. İngilizce'de böyle ifadeler kullanılmaz. Bu yüzden belirtilen özellikler bu metnin yazarı hakkında soru işaretleri doğuruyor. Ve Beyaz Saray kendini ele verdi. Beyaz Saray, taslağın Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın temsilcisi Steve Witkoff ile Rusya Devlet Başkanı'nın temsilcisi Kirill Dmitriev tarafından hazırlandığını açıklamıştı. Miami'deki görüşme sırasında metni birlikte yazdıkları bildirilmişti. Bu arada Ukrayna'nın kendisi ve Avrupalı müttefikleri planın hazırlanmasına dahil edilmemişti. Ama şimdi barış planının temelini büyük olasılıkla Dmitriev ya da başka bir Rus'un yazdığı, ardından da sadece çeviriden geçirildiği açıkça görülüyor. Ya da sadece bilgisizlikten dolayı kelimenin yazarlığına özgü belirtilen özellikler kullanılıyor. Bu çeviri hatalarını fark eden gazeteci Luke Harding uzun süre Rusya'da çalıştı. 2011 yılında akreditasyon kurallarını ihlal ettiği iddiasıyla Soğuk Savaş'tan sonra ülkeden sınır dışı edilen ilk yabancı gazeteci oldu. Bundan önce Harding birkaç ay boyunca The Guardian'da WikiLeaks materyallerine dayanan bir dizi makale yayımladı. Bunlar arasında Rus yetkililer, oligarklar ve organize suç arasındaki iddia edilen bağlantılar da vardı. Harding'i savunmak için yürütülen uluslararası kampanyanın ardından Rus yetkililer ona yeni bir vize verdi. Ama kendi adıma şunu belirtmeliyim ki, ambiguities yani belirsizlikler kelimesinin geçtiği bu ifade İngilizce'de gerçekten çok tuhaf duruyor. Üstelik sadece ambiguities kelimesinden dolayı değil, bu daha her şey değil. Cümlenin tamamı şöyle: son 30 yılın tüm belirsizlikleri çözüme kavuşturulmuş sayılacak. Ambiguities bu bağlamda genelde kullanılmaz. Ayrıca orijinal İngilizce metinde büyük ihtimalle should be considered yazardı. Yani sayılmalı anlamında, sayılacak değil. Yani muhtemelen Rusça'da bu cümle şöyleydi. Alıntı: son 30 yılın tüm çelişkileri çözülmüş sayılacak. Tekrar söyleyeyim. İngilizce'de kimse will be considered demez. Olacak anlamında değil, should be kullanılır. Will be değil. Genel olarak anladığınız gibi evet, bu oldukça garip bir çeviri ve bu tür incelikler pek fazla şeyi açıklamıyor.
Kısaca hatırlatayım, Trump'ın barış planı Kırım ve Donbas'ın Moskova'ya bırakılmasını ve Ukrayna ordusunun 600 bine düşmesini öngörüyor. Ukrayna'nın NATO'ya katılmaktan vazgeçmesi ve yabancı barış güçlerinin Ukrayna topraklarında konuşlandırılmasının yasaklanması, ayrıca Ukrayna'nın nükleer olmayan bir statüye sahip olmasının Rusya için garanti altına alınması, bu planda yaptırımların kademeli kaldırılması, G8'in yeniden oluşturulması ve tüm savaş suçlarına af öneriliyor. Ayrıca Ukrayna tüm tazminatlardan vazgeçiyor. Şimdi Trump, Zelenskiy'den bu anlaşmayı Perşembe'ye kadar hızla imzalamasını istiyor. Ancak bu gerçekçi değil. Washington Post, Amerika Birleşik Devletleri'nin barış planının Ukrayna için uygun hale getirilmesinin aylarca sürecek müzakereler gerektirdiğini yazıyor. Devamında alıntı geliyor. Gazeteye konuşan kaynak, Başkan Volodymyr Zelenskiy imzalamak istese bile bunu yapamazdı. Çünkü bunun için siyasi bir temel yok, dedi ve orada baştan kabul edilemez birçok madde olduğunu vurguladı. Olanları Washington'la Kiev arasında yapılan maden anlaşmasının hazırlanmasına benzetti ve imzalanmadan önce 3 ay boyunca üzerinde çalışıldığını hatırlattı. Ancak mevcut anlaşma Amerika Birleşik Devletleri, Ukrayna, Rusya ve Avrupa arasında hazırlanıyor. Bu yüzden tartışmalarının yaklaşık 12 ay süreceğini düşünüyorum. Bu, barış sürecinin başlangıcı, sonu değil, diye belirtti kaynak. Ve bir başka yetkili de Washington Post'ta şunu bildirdi. Zelenskiy, Amerika Birleşik Devletleri Kara Kuvvetleri Bakanı Dan Driscoll'ın başkanlığındaki heyetle görüşmesinde planda değişiklik talep etti ve generalin ekibi bazı düzeltmeleri kabul etti. Ancak ne oldukları açıklanmadı. Amerika Birleşik Devletleri ekiplerini Driscoll ve Witkoff arasında bölerek iyi polis, kötü polis rolüne girdi. Birisi baskı yapıyor, diğeri ise değişiklikler üzerinde birlikte çalışalım diyor, dedi yetkili. Bloomberg'in kaynağına göre Zelenskiy Fransa, Almanya liderleri ve diğer Avrupa ülkeleriyle birlikte Amerika Birleşik Devletleri'nin barış planını 27 Kasım son tarihine kadar yeniden yazmaya çalışıyor ve bunu yapıcı bir güncelleme olarak sunmak. Liderler, Ukrayna'nın Rusya ile ateşkes şartları geliştirmesi için zaman kazanmaya çalışıyor. Bu arada Kremlin'de de çelişkili açıklamalar yapılmaya başlandı ve işte Kremlin'e yakın bir The Guardian kaynağı Putin'in teklifin genel hatlarını beğendiğini söyledi. Bununla birlikte Putin 28 madde arasında NATO'nun doğuya genişlememesiyle ilgili yasal olarak bağlayıcı bir garantiye ve Ukrayna'nın anayasasında tarafsız statüsünün yer almasına dair bir ifadenin olmamasından memnun kalmadı. Kaynak, Ukrayna'nın Avrupa Birliği'ye katılımı konusunda ise Rusya'nın buna yalnızca askeri unsurun hariç tutulması şartıyla razı olacağını belirtti ve Avusturya'nın tarafsızlık modelini örnek gösterdi. Uzmanlar bunun yalnızca bir başlangıç olduğunu belirtiyor.
Burada 3 nokta koyacağım. Bu bölümün altındaki yorumlara görüşlerinizi ve sonuçlarınızı yazın. Kanala abone olun, zil simgesine tıklayın ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.